Sevdiklerim. Gözlüğümü takayım. Sevdiklerim, sevdiklerim. Böyle. <laughs> Ay böyle böyle. İnsanın bazen içi daralıyor, bazen evet. Dostlarımızla biraz sohbet ediyoruz da. İşte genelde son zamanlarda bu insanların ilgilendiği güncel konular, ülke sorunları olduğu için tabi kasıyor. Bazen de adam sen de demek gerekiyor. İşte bu saatlerde zaten hani bir kadeh koyuyorsun ya. Akşamları bir kadeh koyuyorsun böyle. Bir de keyifle sevdiğin bir şey yanına eşlik ediyor. İşte o zaman gerçeklerden sıyrılıyorsun. Ülkemizin gerçekleri can acıtıyor. Ama insanın kendisine bağlı bulunduğu ortamdan gerçeklerden uzaklaşıyor. Doğaya ya da sevgiye yakın olması bu bir seçim. Biliyorsunuz benim seçimlerim de sevgiden yana oluyor genellikle. İşte bir çiçek sevgisi, insan sevgisi, deniz sevgisi, dağ sevgisi. Her yerden aldığımız bir şeyler var. Her yerden, her ortamdan aldığımız bir şeyler var. Yani böyle kendini doğaya bıraktığında mutlu oluyorsun. Yani ben mutlu oluyorum. İşte geçen hava çok güzeldi. Yaz gibiydi. Denize giresim geldi. Cam gibi hava. Denize giresim geldi gerçekten. Çünkü ben Mart'ta, Nisan'da çok denize girmişimdir. Yine öyleydi. Ama bazen riski göze almıyorsun ya hastalanırsam gibi. Bugün de yağmurlu bir gün. Biraz da esiyor. Sanıyorum akşama daha da yağacak. Kapalı. Ama deşarj olmam lazımdı. Biraz fazla şişirdiler beni açıkçası. Siyasetle, ülke sorunlarıyla rahatlamam lazımdı. Seçeneğim deniz oldu. Deniz beni sakinleştirir.
Şimdi dönünce ondan da biraz oh, oh. <laughs> Onun da keyfi eklenince başka ne istesin ki can? İşte geriye kalıyor yaşadıklarını sizlerle paylaşmak. Her şey değil tabii. Her şeyi değil tabii. Bence güzel olan şeyler. Neredeyseniz, kimlerleyseniz, sevginizi paylaşacağınız insanlar varsa yanınızda, şöyle bir sarılın. Sarılın, şöyle bir hissettirin sevginizi. Sarılın şöyle bir. Hissettirin o sevgiyi. Sevgisiz bu dünya yaşanacak yer değil. Sevgiyle kalın. Aşkla, dostlarınızla birlikte olun. Seviliyorsunuz efendim. Hoşça kalın.